Değerli konuklarımız, hoş geldiniz ve bize onur verdiniz. on yıldır bu sektörde yüz yüze bakıyoruz, birlikte çalışıyoruz ve varlığınızdan büyük bir onur duyuyoruz. Ben şimdi size saatte kırk yıl aşağı yukarı hızla bir on yıl anlatmaya çalışacağım. iki bin bir yılı aslında iyi bir yıl değildi. Hele bir şirket kurmak için berbat bir yıldı. Niye? Önce İkiz Kuleler olayı biliyorsunuz, bir hakikaten dünya çapında bir felaket. Sonra bizim mikro felaketimiz Sezer'le Ecevit. Sezer Ecevit'in kafasına anayasayı atmıştı, hatırlıyorsunuz. Sen al bunu oku öğren diye. <laughs> Ecevit sonra millete şikayet etti. Ardından tarihte yaşadığımız en büyük ekonomik kriz yaşandı. Biz de tabii dünyada da bir şeyler oldu. Wikipedia açıldı. Biz de bunları dengelemek için Altis'i kurduk. İyi bir şey olsun bu yıl bari diye. Altis nereden çıkıyor sözünü ben çok duydum. Altis'in birçok anlamı var. Olimpos Dağı'ndaki bir alanın ismi ama aynı zamanda zeytin anlamına geliyor ve biz bu anlamını benimsedik. Olimpiyatlardaki bir coşku, başarı, daha iyi, daha fazla, daha yüksek yapabilmenin simgelendiği bir kelime olarak kendimize aldık. iki bin on yılında yeni Türk lirası tedavülden kalktı. Artık yeni Türk lirası diye bir şey yok. Yine Türk lirası. Eskiden olduğu gibi. on iki dev adam dünya ikincisi oldu. Ve Alfabeta kuruldu. Alfabeta bir veri araştırma şirketi. Mustafa Bey ile beraber kurduk. O da size birkaç kelime söyleyecek, Mustafa Şenocak hocamız. Sonra ne yapacağız? Buraya kadar geldik. <laughs> Bundan sonra ne yapacağız? Bu on yılda gördük ki biz en çok böyle iyi klinik araştırma yapmayı seviyoruz. Bu klinik çalışmada olabilir, gözlemsel araştırmada olabilir, registry'de olabilir. Bunu yapmayı seviyoruz. Bizim işimiz bu. Bunu biz icat etmedik. O iş de bizi bulmadı ama bir araya geldik ve birbirimizi sevdiğimize karar verdik. Şimdi Mustafa Bey'in de sanıyorum böyle bir hikayesi var. Belki anlatır, belki anlatmaz size. Ama biz bunu seviyoruz. Bundan sonra da iyi klinik araştırmalar yapacağız. İşimiz bu. Mümkünse kar edeceğiz. Tabii bunu arzu ediyoruz. Bazen etmeyeceğiz. Oluyor. Tarihte de oldu. Bundan sonra da olacak. Ama daima iyi klinik araştırmalar yapacağız. Bir muhteşem yüzyıl bekliyoruz önümüzde. Muhteşem yüzyılın da e, herhalde hatırda en çok kalacak olan lafı Kanuni'nin söylemiş olduğu olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Ve birazdan e, Mustafa Bey'in de sunumundan sonra bu bağlamda müziğin yerini bize e, İki çok değerli konuğumuz tanıtacaklar. Ben onları tanıtarak size de hakaret etmek istemiyorum. Çünkü o kadar iyi tanınan insanlar ki söyleyecek bir şey yok. Ama bu yönlerini bilmeyenleriniz olabilir. Emin Bey, Emin Kansu müthiş bir opera meraklısı ve e, şimdi sıkı durun, önemli haber bu. Önümüzdeki dönemlerde e, Ankara Konservatuvarı, doğru mu Emin Bey? Ankara Konservatuvarı'nda opera tarihi dersleri vermeye başlıyor. Dolayısıyla ondan birlikte yararlanacağız. E, Hanefi Bey'in e, Türk müziğindeki yetkinliğini bilmeyen bilmiyorum var mıdır, olabilir. Hanefi Bey hem e, çok güçlü bir icracı, ondan da e, imkan bulacağız, dinleyeceğiz. Hem de besteleri de olan Türk müziğine son derece hakim bir e, hocamız. Ve e, aslında, şimdi bu kısmı bilmiyorum söylemem, mezun muyum hocam, söyleyeyim mi? E, geçmiş yıllarda da e, uzmanlık tezi için Türk müziğinin farmakolojideki yeri, sağaltıcı gücüyle ilgili bir tez hazırlamaya gayret etmiş. Ama işte mentorlar konusunu işlediğimiz zaman <laughs> Emin Bey'in de şimdi hatırlayıp güldüğü gibi iyi bir mentora denk düşmediği için olur mu canım öyle şey falan diye <laughs> o, o şey elinden alınmış o imkan. Şimdi şimdi o şeyden, birikimden yararlanacağız. Lütfettiler, geldiler. İzin verirseniz birkaç kelime de Mustafa Bey bizim birlikte yapmayı çok arzu ettiğimiz, zaten yapa geldiğimiz bir e, işbirliği vardı veri yönetimi ile ilgili. Onu resmi hale dönüştürdük ve iyi şeyler olacağını umut ediyoruz. Onu size takdim edecek. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hatta izin verirseniz oturayım. <laughs> Evet. Evet. Konuşma içinde Mehmet Bey ile ilişkimizin özelliğini yansıtacağım. Rica etti kısa bir konuşma yap diye. İstatistikçi olarak yapabileceğim en kısa konuşma ileri düzeyde anlamlı bir gece olduğudur. Teşekkür ederim. Onun için biraz uzun bir şey. Şimdi benim kafamda tıp alanında araştırma yapmak tangoya benziyor. Çiftler aslında birbirlerini çok sevmek zorunda değiller. Bizde çiftin biri tıp mensubu, klinikçi, öbürü de matematik kökenli biri. Bizim en önemli tarafımız çok ciddi bir esnekliğe sahip olmamız. Zaten biliyorsunuz gırgır olarak öyle derler. Ee, istatistikte zaten yüzde beş yanılma söz konusudur. Hiç kimse ille de her şeyi doğru yapacaksın diye beklemez şeklinde. Bizim derdimiz bu ikiliden iyi bir sonuç çıkmasını sağlamaya çalışmak. Çünkü o çıkarsa ileriye doğru iyi bir adım atılacak. seksen ikiden beri, yani bin sene olmuş bu işin içindeyim.
Bize danışmaya gelenlerin zihniyeti neredeyse hiç değişmedi. Şimdi birkaç örnek vereyim. Gerçekten doğru örnekler bunlar. Daha bir ay önce gelen, ismi hiç lazım değil, hatta formasyon bilim dalı bile lazım değil. Uzman datasını getirip bana bir P lazım dedi. O gün keyfim yerinde olduğu için sade mi yoğurtlu mu demedim. Çünkü denebilir gerçekten. Bakın bu zihniyet hemen hemen hiç değişmedi. Klinikçiler matematik tabanlı istatistik değerlendirmeden nefret ediyorlar. Onlar hep ille de kendi doğrultularında bir şeyler çıksın istiyorlar. Buna karşılık istatistikçi ki matematikçi zannediliyor klinisyen tarafından. O da ille de benim dediğim olacak. Ben altmış beş dedim örneklemi. altmış beş kişi olacak. Hocam senede dört vaka geliyor bu tip. Yani biz yirmi senede mi yapacağız bu araştırmayı? Hayır, altmış beş örnekler. Böylece karşılıklı olağanüstü bir uyumsuzluk var. Bizim yapmamız gereken bu çiftin birbirini anlamasını sağlamaya çalışmak. Ben Alfabeta'nın eğitim tarafının, iki tarafı da eğitmek. Yani klinikçiler gelip istatistik değerlendirmeden ne beklemektedirler, nereye kadar bekleyebilirleri. Klinikçiler de sonunda istatistik değerlendirme yapılmaya değecek kadar önemsedikleri bir konunun temel yöntem bilim, örnekleme, veri biçimlendirmesi ve değerlendirme tekniklerinin ne olabileceği hakkında kabaca fikir sahibi olsunlar. O zaman işler çok daha hızlı, çok daha uyumlu, çok daha verimli gidecek. İnsanlar tangoyu sevsinler. İnsanlar tango yapmak istesinler. İnsanlar sahne dekorasyonu ve ışık hakkında da fikir sahibi olsunlar ki, özellikle ilaç şirketleri için söylüyorum, korkunç beklentileri küçücük bütçeler ve müthiş dar zamanlarda neden olamıyor? Bunu da anlamaya çalışsınlar. Benim dersime, seminerime, şusuna busuna girmiş olanlar bilir. Hep şöyle bir fıkrayla bitiririm. İlgisiz bir adam ölmektedir ölüm döşeğinde, yakınları çevresinde. Baba son isteğin nedir derler. O da böyle zar zor beni bir istatistik seminerine sokun der. Ne alaka baba derler. Orada vakit geçmek bilmez der. <laughs> Biraz daha uzun yaşamış olur. Teşekkür ederim. <laughs>
Gibi geldim. Sonra gittim konservatuvara, dedim ki efendim ben böyle böyle e, master yapmak istiyorum opera tarihinde. Olur hocam dedi. Şu dilekçeyi doldurun dedi. Doldurduk. ALES'e gireceksiniz dedi. E, girelim dedik, ALES ne olacak? Gireriz. Girdim, kırk dokuz nokta sekiz aldım. Çok moralim bozuldu. Bir daha girdim, gene bu sefer kırk dokuz nokta dokuz aldım. Ondan sonra YÖK'e gittim. Ya dedim ben böyle böyle. Hocam dedi profesörlere kaldırıldı dedi ALES. <laughs> Şimdi tabii ben tıpçı olduğum için ben operaya girdiğim zaman hem müziğe bakıyorum, hem kurguya bakıyorum, hem de acaba insan ruhunun, insan e, sağlığının veya hastalığının hangi kısmını kompozitör, besteci ele almış, o da ilgimi çekiyor. Yani tıpçı olmamdan çekiyor. O nedenle başlığı Melodies and Maladies, yani sağlık ve hastalık olarak seçtim. E, fakat çok değişik yaş grupları da burada oturuyor. O nedenle bir miktar slaydımı, bir on beş slaydımı da operanın temel özelliklerini ayırarak girmeyi planlıyorum. Tabii pop'ta da geçen gün öğrencinin biri sordu, hocam pop müzik duyguyu ifade etmiyor. Ediyor. Ama operadaki ses, birkaç tanesini şimdi beraber dinleyeceğiz. Duyguyu, yani ben özellikle bazısında gözünüzü kapatmanızı rica edeceğim. Bu hanım acı çekiyor diyebiliyorsunuz. Yani Tosca'daki Floria, Tosca acı, acı çekiyor. Muhakkak operada oynayan, ki bu İtalyan operalarında daha az ama Alman operalarında daha fazla aksiyonu var. Yani aktör de olmak zorunda. Ama bir tiyatro kadar değil tabii. Şimdi operanın herhalde sizlerin de en çok aklında kalan, ki birkaç örnek göstereceğiz, sololarıdır. Biz buna biliyorsunuz operada arya diyoruz. Yani kişi geliyor en öne, olay duruyor, ona real time stop deriz. Hayat duruyor ve size başlıyor arya söylemeye. İnsanın duygularını hem müzikle hem de sesle birlikte size aktaran en üst, ne diyelim, sanat dalı. Figaro'nun düğünüyle başlayalım. James Levine yönetiyor Metropolitan Opera. Anna Netrebko. Basın.
Anna Netrebko.
Puccini söylüyor.
Türk müziği ve sağaltıcı etkisi. Ee, şöyle düşündüm. Tıp fakültesi mezunuyum. Müziğe yeteneğim var. Bu arada istatistiğe merakım var. Tıp artı müzik. Niye bana bunlar verildi diye düşündüm. Herhalde sebebi vardır şeklinde. Aklıma şu geldi. Acaba müzik ilaç olabilir mi? Niçin olmasın? Beynin sağ yarımküresinde ses, bildiğimiz ses. Yani cisimlerin titreşmesi. Ses bir cisim değildir. Titreşimlerin e, kulak zarında yaptığı basınç farklılığıdır. Bu çok önemli. Onun için sesin incesi kalın olmaz. Şunun incesi kalın olur ama seste tizlik, tizlik ve peslik vardır. Tiz mi, pes mi onu deriz. Doğru şey budur. Evet, ses, ritim, melodi, vurgu ve armoni. Bunlar beynin sağ yarımküresini daha çok ilgilendiriyor. Ve efendim e, müzikle ilgili düşünce kalıpları. Bunların hepsi de sol yarımkürede. Demek ki müzik de aslında hem beynin sağı hem solu çalışıyor. Müzikle uğraştığınız zaman bunun kalınlığını size garanti ediyoruz. <coughs> Evet. Ee, öyle bir şey yapalım ki tedavi müziği, bestesi. Bakıyorsunuz bir cırıltı yapıyorsunuz ve bir cırıltı sadece. on saniye sürüyor. Adamın tansiyonu şak düşüveriyor. Bunun gibi bunlara ulaşılabilir.